Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Denizli Merkez. Denizli Merkez'de öğrenci yurdu kapsamında faaliyet gösteren ve uzun yıllardır sektörün lider firması olarak kalmayı başarmış, artık sektörün temel taşlarından birini oluşturan Palmiye Erkek Öğrenci Yurdu'na konuk olduk. Yanımızda kurs müdürümüz Sayın Selim Erzeybek ile beraberiz. Bakalım Selim Bey bize öğrenci yurdu sektörüyle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Selim Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Selim Bey, her şeyden önce bizleri misafir ettiğiniz, ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Burada uzun yıllardır öğrenci yurdu kapsamında faaliyet gösteren ve sektördeki çalışmalarınızla marka haline gelmiş ve şüphesiz ki sektörümüzün lider firmalarından biri olmayı başarmış bir kurumuz. Buradaki faaliyetlerimiz, farkımız, tabii ki e, standartlarımızdan bahsedeceğiz ama her şeyden önce değerli izleyicilerimize biraz sizleri tanıtmak istiyorum ben. Selim Bey kimdir, sektöre nasıl giriş yaptı, biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Selim Erzeybek, e, Denizli doğumluyum. E, bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Denizli'de doğdum. yirmi beş yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptım. Havacı astsubay olarak. E, personelci, e, personel ve idari hizmetlerde çalıştım.
Evet.
E, bir sene önce burada göreve başladım. Mesleğim icabı. Yabancı değilim. on senede Ulaştırma Okulu'nda görev yaptım. Ee, bir seneden beri de bu görevi yürütmekteyim.
Yani bir senedir de son bir yılda da Palmiye Öğrenci Yurt Müdürlüğü'nü yürütüyoruz.
Evet. Öğrenci Yurt Müdürlüğü'nü yapıyorum. Evet.
Peki şimdi Palmiye Öğrenci Yurdu'na baktığımız zaman uzun yıllardır sektördeki çalışmalarıyla farkını ortaya koymuş bir kurum. Ee, Burada sektörümüzde uzun yıllar ayakta kalmak gerçekten kolay bir şey değil. Bu başarının sırrı nedir? Yani bir marka olabilmek amaçlı burada ne gibi faaliyetler yürütüyoruz?
Vallahi burada öncelikle e, yurdumuzda Atatürk İnkılap ve ilkeleri doğrultusunda e, güler yüzlü, öncelikle insan e, anlayışını, anlayışını ön plana tutmaktayız. Yani buradaki e, kalan öğrenciler için evinde nasıl e, yaşıyorsa, orada oturuyorsa aynı ortamı burada yaratma gayret ve çabası içindeyiz.
Evet. Yani biz burada Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı olarak öğrencilerimize tamamıyla aile ortamlarını sağladığımız için uzun yıllardır marka olmayı başarmış bir kurumumuz diyebiliriz.
İlk tabii. Bağ. Evet, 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 evet.
Peki Palmiye Öğrenci Yurdu tam anlamıyla ne zaman kuruldu?
Ee, iki bin yedi yılının tarihinde faaliyete başlamıştır. yedi yıldan beri de evet.
iki bin yedi yılında. Palmiye Erkek Öğrenci Yurdu'na bir kere uğramalarını tavsiye ediyoruz ve ne demek istediğimizi aslında o zaman çok daha iyi anlayacaklardır.
Tabii ki, tabii ki. Yani muhakkak e, uğramalarını e, isteriz. Gelsinler, görsünler. E, Gözler arkada kalmasın.
Değil mi? Her şeyden önce burada bir çayımızı içtikleri zaman e, biz onları misafir etmekten şeref duyuyoruz.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Peki son olarak sizler de Selim Bey, bizleri izleyen tüm değerli izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz?
Öğrencilerin bütün e, ihtiyaçlarını karşılama gayreti içindeyiz. Onları huzurlu bir e, ortam içinde yaşatma e, çabasındayız. Yemeğiyle, içmesiyle, e, yani ailesini aramayacak e, bir ortam yaratma gayreti ve çabası içindeyiz.
Değil mi? Her şeyden önce biz burada hizmet için varız.
Evet.
Biz burada kar amaçlı bir işletme değiliz.
Yani, yani.
Biz kaliteli hizmet sunan öğrencilerimize sahip çıkan kocaman bir aileyiz diyoruz.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Yani onlar bizim çünkü evladımız. Onlar bu emanetleri biz korumak ve kollamakla sorumlu, yükümlü insanlarız yani.
Değil mi? Peki bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz ve tekrardan bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz Selim Bey.
Yani. Biz de çok teşekkür ederiz. Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicilerimiz, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Palmiye Erkek Öğrenci Yurdu olarak Denizli'de faaliyet gösteren kurumdan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.